Selamünaleyküm. Şu anda Ulu Cami'deyiz. İkindi vaktine az kaldı. Karşımızda büyük bir levha var. Müsenna yazı, yani aynalı yazı. Huvallah yazılmış. Onun üzerinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yine isminin yazılı olduğu bir levha var. Celi sülüs tarzda yazılmış yazılar bunlar. Aşağıya doğru sağlı sollu iki kapının ortasında bir mühür gibi bir yazı var. Yine celi sülüs tarzda yazılmış olan bu yazıda Allahu mufettihul ebvab yazmakta. Yani manası Allah bütün kapıları açar. Sağlı sollu iki kapının ortasına bu temsil, bu betimleme yer almış. Onun hemen artısının altında dikdörtgen prizmalı bir yazı görüyorsunuz. Orada da İftah lena ebvabel hayrat. Bizim için hayır kapılarını aç diyor. Allah bütün kapıları açandır. Rabbimiz açılmayan kapıları da bizler için açtırsın.